ضاقت الدنيا ارتحلنا عاليا، لسنا الذين على الحياة نضام، نرقى جموعا كل يوم للسماء.
Rey ehli kimdir? Ders içerisinde genelde rey ehlinin görüşü bu konuda şöyledir diye şey yapıyorum. Bundan dolayı kardeş sormuş rey ehli kimdir diye. Rey ehli Hanefilerdir kardeşler. Rey ehli diye bahsettiğimde kendilerinden konuşmuş olduğum kimseler Hanefilerdir. Onlara rey ehli denilmesinin sebebi ise şudur. Genel olarak birçok meselede kendi görüşlerine gö- başvururlar. Görüş ileri sürerler. Mesela bu konuda kardeşler Malikiler, Şafiler ve Hanbelilerin usulü farklıdır. Hanefilerin usulü farklıdır. Şeyler için e, Malikiler, Şafiler ve Hanbeliler için sünnet hadislerin çok ciddi muteber yeri vardır gerçekten. Ve onlar hadis konusunda da gerçekten mütemekkinler. İyiler ve birçok meselede hadislere başvururlar. Ama Hanefiler bu konuda diğer cumhura göre Maliki, Şafi ve Hanbelilere göre biraz daha farklıdırlar. Onlar diğer üç mezhebin, yani Rey ehli, Hanefiler diğer üç mezhebin hadislere baktığı gibi bakmazlar. Biraz daha hadisler konusunda seçicidirler ve biraz daha hadislere ihtilaflı bakarlar. Hadislerin e, genelde birçoğunu almazlar. Böyle meselelerde kendi görüşlerine başvururlar. Kendileri kıyas üretirler. Meseleleri birbirlerine kıyas ederler. Kur'an'da şu haramdır diye bir şey varsa veya şu vaciptir diye bir şey varsa ona aslında kim neye haram denilmişse veya neye vacip denilmişse diğer meseleyi, yeni çıkan meseleyi ona kıyas ederler. Ama Maliki, Şafi ve Hanbeliler bu konu hakkında hadis varsa meseleyi diğer ayete kıyas etmezler. Mesele hakkında özel bir nas var. Niye kıyas olsun ki? Kıyasa ne zaman başvurulur? Bu konuda bu alimlerin aslında ciddi bir ihtilaf söz konusu. Bu tür meselelerde rey ehli, Hanefiler daha çok fikir üretirler, fikirler üzerinde konuşurlar, kıyas yaparlar. Meseleleri birbirine kıyas ederler. Ama Hanbeli, Şafi ve Malikler onlar daha çok hadise yönelirler. Hadis üzerinde konuşurlar. Tabi Hanefiler hadislere yönelmezler mi? Tabi Hanefiler de hadislerden konuşurlar. Hani hadisleri inkar etmezler. Ama hadisler noktasında diğer üç mezhep kadar geniş değildirler. Öyle söyleyeyim.